Arkadaşlar bugün size çok güzel bir tava böreği yapacağım. İşimizi önce bir çay bardağı süt, sosumuzu yaparak başlayalım. Bir çay bardağı su. Burada bir çay bardağı sıvı yağımız var. Tamamını boşaltmayacağım. E, dibinde bir yemek kaşığı kadar yağ bırakıyorum. Onu böreğin üzerine sürerken kullanacağım. Bir tane de yumurtamız var. Peynirin tuz oranına göre tuz katabilirsiniz. Benim peynirde hafiften bir tuz olduğu için ben e, yarım çay kaşığı tuz kattım. Sizin lor peynirse ona bir çay kaşığı tuz katabilirsiniz. Önce bunu güzelce bir çırpacağız. Arkadaşlar sosumuz hazır. Hemen şöyle göstereyim. Bu yaptığım sos, e, ben sosları e, göz kararı yapıyorum. üç yufkaya gelecek şekilde. Yani bu sostan tam üç yufka olur. Burada iki yüz elli gram civarında beyaz peynirimiz var. Hemen şöyle bir tutam da maydanozumuz var. Maydanozu doğradık, hazır. Hemen şöyle beyaz peynirlerimizi bir ezelim. Peyniri iyice ezdik. Hemen maydanozunu döküyoruz. İç harcımız da hazır. Ee, bunu iki tane yufkada kullanacağım yarı yarıya. Burada iki tane hazır yufkamız var. Şöyle birini bir kenara alalım. Az önceki yapmış olduğumuz sostan ne yapacağız? Her tarafına bir gezdireceğiz. Sosu biraz bol kullanacağız. Sosu her tarafına dağıttık. Fırçayla bir de iyice bir süreceğiz. Peynirin yarısını yufkanın her tarafına serpiyoruz. Diğer yarısını da diğer yufkaya ayıracağım. Arkadaşlar böreğimizi sıkmadan yavaş yavaş ne yapıyoruz? Sarıyoruz. Birinci böreğimiz hazır. Hemen şöyle şu baştan ağrı böreğimizi bir sarıyoruz. Ayırdığım sıvı yağdan dibine az bir şey döküyorum. Hemen birinci böreğimizi tavanın içine yerleştirdik. Şimdi sıra geldi ikincisine.
Hemen ikinci böreğimizi de alıyoruz. Şöyle tavamızın içinde çeviriyoruz. Şu köşeyi de şöyle hafiften altına doğru koyalım ki dağılmasın. Şöyle artan sosu da üzerine doğru döküyoruz. Biraz sonra yufka ne yapacak? Bunun tamamını içine çekecek. Bu kadar yeterli arkadaşlar. Ee, burada çok az bir sosumuz arttı. Demek ki üç yufkaya göre e, bunu hesaplamamız gerekiyor. Bunu ocağa vurmadan şöyle kenara bırakacağım. beş dakika bir dinlendireceğim. Tavamızın altını yaktık. Şöyle gösterelim. İyice de ne yaptı? Sosunu çekti. Ee, ısısına da bakalım. Yüksek ateş. Biraz azaltıyorum. Orta ateşe getiriyorum. Hatta orta ateşin biraz daha altına, ısıyı iyice görün. Yavaş yavaş için için pişireceğiz. Kapağı kapatıyoruz. Ortalama on dakika. Tam on dakika oldu. Ocağımızın altında şöyle bir gösterelim. Görüyor musunuz arkadaşlar? En kısık derecede uygun bir kapak buluyoruz. Şöyle bir ters çeviriyoruz. Şöyle böreğimize bakın. Görüyor musunuz? on dakikada bu tarafını kızartacağız. Yine ocağımız kısık ateşte olacak. Yalnız bu sefer kapak kapatmayacağız ki hamurlaşmasın. Şöyle bir gösterelim. Kısık derecede tam sekiz dakika oldu. Görüyor musunuz arkadaşlar? Börek nasıl kabardı? Aynı su böreği gibi olacak. Tam on dakika geçti. Şöyle altına bakıyorum. Çok az bir şey kalmış. E, ortalama bir dört dakikada on dört dakikaya çıkartacağım. dört dakikada e, kızartacağım. Şöyle altını göstereyim. Hafiften altını açıyorum. Son dört dakikayı da bu şekilde kızartarak geçireceğiz. Tam dört dakika daha geçti. E, son dört dakikasında ne yapmıştık? Biraz ocağın altını yükseltmiştik. Hemen şöyle bir çevirelim. Görüyor musunuz?
Ocağımızın altını kapatıyoruz. iki üç dakika böreği bir dinlendiriyoruz. Arkadaşlar şöyle böreği görün. Böreği dinlendirdim. Bir de şöyle atalım. Görüyor musunuz? Taklattırdığım halde börekte en ufak bir dağılma, en ufak bir bozulma, deformasyon yok. İnanılmaz derecede güzel kokular geliyor. Daha ateş gibi. Tabii ki böreğin biraz daha dinlendirilmesi lazım. Biraz daha soğutulması lazım. Şöyle gösterelim. Böreğimizden bir parça da gösterelim. E, hazır tabağa aldık ama e, göstermeyi unuttuk. Aynı su böreği kıvamında oldu. Görüyor musunuz? Peynirler sağdan soldan patlıyor. Tarife birebir uyarsanız en ufak bir sorun yaşamazsınız. Sayfamda binin üzerinde yemek tarifi var. Yerli, yabancı hiç fark etmez. Ahmet Şef'in mutfağı yazın. Aradığınız yemeğin ismini yazın. Her türlü yemek karşınıza çıkar. Arkadaşlar çıkan böreği gördünüz. İnşallah hayırlı öğretici video olmuştur. Videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Ne diyoruz? Kim yapar? Ahmet Şef yapar. Siz isteyin, biz yapalım. Afiyet olsun.